Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.
Necip Fazıl'ın şiirini okudu, Fazıl üzerinden millet vurgusu yaptı.
Bu ülkenin sahibi, hiç endişe etmeyin, millettir. Sizsiniz. Bu milletin ta kendisi sizsiniz. Dikkat edin. Şu kesim bu kesim değil. Şucular bucular değil. Elitler değil. Sermaye değil. Kalemini kiralayanlar, satanlar, her rüzgarda eğilen mütefekkirler değil. Kalemini güce kiralayan muharrirler, emirle manşet dizen uşaklar değil. Bu ülkenin sahibi 76 milyonun tamamıdır bu işin sahibi.
Necip Fazıl ödülleri töreni vardı Ankara'da. Gençler makaleleriyle yarıştı. Birinci Mirza Şamil Sözen Başbakan'a makalesini okudu.
Üstadın benim şiirimi en güzel bu delikanlı okur dediği ustamızın elinden Büyük Doğu bayrağını devralmak arzusundayım.
Erdoğan o makale sonrasında artık gözümüz açık gitmez dedi. Sonra gençlere seslendi.
Bizim rükû ve secdeden başka alnımız asla öne eğik olmadı ve yere değmedi. Siz korkmayacaksınız. Siz çekinmeyeceksiniz. Birileri arsız diye, birileri barbarca yakıp yıkıyor diye pısıp geri adım atmayacaksınız.
Yine medyaya getirdi sözü. Bir köşe yazarının Çamlıca Camii projesini eleştirerek gidin çölde yaşayın yazısına çok sert çıktı.
Bize çölü gösterenler kendi kalplerine, kendi yüreklerine, kendi ruhlarına baksınlar. Çölü işte orada göreceklerdir. Hayır, biz hiçbir yere gitmiyoruz. Burası bizim yurdumuz. Burası bizim toprağımız. Her etnik köken, her dil, her mezhep, her değer bu topraklar üzerinde kendisini ifade etme imkanı bulacaktır. Birilerinin gelip bizi kompartımanlara, sınıflara ayırmalarına, kamplara bölmelerine göz yummayacağız.
Erdoğan konuşmasını Necip Fazıl'ın Zindandan Mehmet'e Mektup şiiriyle bitirdi.
Öp beni alnımdan, sen öp seccadem.